Bu soruya ilk baktığımız zaman bize biraz ürperti verebilir ama soruyu biraz incelersek soru gerçekten güzel, basit bir soru. Aynı cinsten 3 tane sayının toplamını alacağız. Daha sonra bu topladığımız ifadenin de karesini alacağız. Sayılarımızın cinsleri aynı, çeşitleri aynı. O zaman hemen yazalım. 3 üzeri x yazalım. Kaç tane var? 1, 2, 3 tane. Şuraya bir 3 yazalım. Bu sayılarımızı toplamış olduk. Karesini bizden istiyor. Buradaki kareyi iki tane sayımız olduğu için her ikisine de ayrı ayrı dağıtalım. 3'ün karesi. Daha sonra kök içerisinde 3 üzeri x'in parantez karesi yazabilirim. 3'ün karesini olduğu gibi yazalım. Çarpı. Buradaki ifademizi de hemen içeri alalım. 3 üzeri x'in parantez karesi olur. Kökün kuvvetiyle sayının kuvveti birbirini götürür. 3'ün karesi çarpı 3 üzeri x kalır. Sorumuzu düzenlemek istersek üslü sayıların kuralı gereğince tabanlar aynı olduğu zaman üsler toplanırdı. Bunu da 2 artı x şeklinde yazabiliriz.